Selamlar, ben geldim. Öncelikle böyle uzun uzun makyaj videosu çekmeyi inanılmaz özlediğimi söylemek istiyorum. Kesinlikle keyfimden değil, kesinlikle burayı boşladığımdan değil. Bu aralar inanılmaz yoğunum. Gerçekten kendi işimle de ilgili, sosyal medyayla da ilgili. Yani için çevirmeni, freelance bir işim var. Videoda çok uzasın istemiyorum. O yüzden hemen makyaja geçeceğim. Şimdi bugün neden buradayız? Bugün ne çekiyoruz? Hemen bahsedeyim. Bugün gördüğünüz gibi yüzümde çok hafif bir makyaj var. Mor de Nature'ın şu Sunshine güneş kremi var. Beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuz çünkü Instagram'dan sürekli gösteriyorum. Benim şu an çok severek kullandığım, günlük özellikle dışarı çıkacaksam, evdeyken çok kullanmak istemiyorum çünkü kıyamıyorum. Çok güzel bir ten eşitliği sağlıyor. Dolayısıyla böyle dışarı çıkacaksam, gündelik işlerim varsa işte ve birazcık da böyle iyi gözükmek istiyorsam o zaman kesinlikle bunu kullanıyorum. Bugün de yüzümde bu var ve birazcık allık ve maskara var. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Göz altında kapatıcı bile yok. Çünkü gözaltı kapatıcısı kullanmadım. Çünkü bu güneş koruyucumu ben gözümün altına ve üstüne de sürüyorum. Göz üstünde evet birazcık birleşiyor ama sonra elimle şöyle şöyle yapıyorum ve geçiyor. Neyse, hemen videoya geçiyorum. Şimdi bugün bu makyajı bir akşam makyajına, hatta düğüne gidiyorum bugün akşam birkaç saat sonra. Arkadaşımızın düğünü var, ona gidiyorum. O yüzden bunu o makyaja çevireceğiz. Günlük makyajımızı nasıl akşam, gece, işte özel gün makyajına çeviririz onu konuşacağız biraz. Gözlerden başlayalım. Maskaramı da silmeyeceğim çünkü kirpik takmayı düşünüyorum. Eğer sabrım yeterse umuyorum. Instagram'da da anket yapmıştım. Sonbahar makyajı için siz bana bir makyaj seçtiniz. Bugün hem onu yapacağız hem de bu makyajı size göstermiş olacağım. Gözümün tekini de Instagram'a çekeceğim. O zaman şimdi hemen başlayalım. Şimdi önce ben tenden başlayacağım. MAC'in Pro Longwear kapatıcısını şöyle birazcık parmağımı aldım şu kadar. Şöyle sürüyorum. Şurada hafif bir sivilcem çıkacak. Tam alnımın ortasında çıkıyor yine. Çok sinirleniyorum böyle şeylere. Hani git normal bir yerde çık, anlarım. Burun kenarım hafif kırmızı. Şöyle oraya geçiyorum. Süngerimle dağıtıyorum. Bu arada aklımdaki içerikler o kadar birikti ki sizinle de birazcık paylaşayım. YouTube için bir tane sonbahar makyajı tabii ki gelecek böyle en baştan en sona. Bunu çok sonbahar makyajı olarak saymıyorum çünkü Instagram'a çekiyorum aslında ve bu içeriğin şey olmasını istedim. Hani yüzümde de makyaj varken bunu nasıl gece makyajına çevirebiliriz? Birazcık onu konuşalım. O yüzden bunu tam sonbahar makyajı gibi düşünmeyelim. Aslında bir düğüne hazırlandığım akşam, gece, özel gün makyajı olarak düşünebiliriz. Cildime de daha ışıltılı ve aydınlık gözüksün diye şu bazdan uygulayacağım. Biraz fazla aldım. Neyse. Fondöten fırçamla yediriyorum.
Bu çok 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 küçük bir ten eşitliği sağlıyor. O yüzden de fondöten değil de bu tarz bir şey kullanmak istedim. Şöyle cildimiz güzelce parlasın. Süngerimle de üzerinden geçiyorum. Sıra kontürde Flormar'ın kontüründen fırçamı alacağım. Şuralara uyguluyorum. Gerçekten uygun fiyatlı kontür kategorisinde. Tonu çok güzel. Uygun fiyatlı kategorisi diyoruz ama artık yani Sephora'lara falan göre uygun diyorum. Atıyorum Huda'nın kontürünü de ben bayıla bayıla kullanıyorum ama o 1000 lira, bu 200 lira. O açıdan uygun diyorum. Huda'nın kontürünü uygulayacağım. Ben özel günlerde bunun üstüne tanımıyorum. Bu arada Esglam'in pudrasını ve Muso'nun pudrasını inanılmaz övüyorlar. Aslında denemek istiyorum aklımda. Bir ara sipariş edip bir video çekeceğim. Çünkü gerçekten aralarında inanılmaz bir fiyat farkı var. Yani mutlaka pudra videosu gelecek. Huda'nın yine highlighter paletine geçiyorum. Ya bu arada ben bu paleti tamamen Huda hayranlığım olduğu için aldım. Yani evet çok güzel bir palet. Evet harika parlıyor. Ama Muso'nun highlighterları mesela efsane başarılı. Gerçekten hani siz böyle koleksiyon için veya başka bir şey için almak istemiyorsanız eğer Muso'nun highlighter'ını çok çok öneririm bu yeni çıkanlardan. Son sitesine girdiğinizde zaten görürsünüz. Birçok da rengi var. Pembe, pembe tonlu var. Galiba şampanya var. Evet, ten makyajımız bitti. O yüzden şöyle bir sprey sıkacağım. Flormar'ın spreyini sıkacağım. Paletim birazcık kirli ama Esglam'in paletini kullanacağım. Muhtemelen Amsterdam rengini kullanırız. Direkt başlıyorum. Önce bir şöyle renklere bakayım. Ki aynısı olmaz ama benzerini yapmaya çalışacağım. Öncelikle Casablanca renginden alıyorum. Şuraya uyguluyorum göz kapağıma. Çok fazla yukarı getirmeyeceğim bunu. Şimdilik şöyle uygulayacağım. Soğuk bir kahve kullanılmıştı. Üstünde de ışıltılar vardı aslında. Evet, bu şekilde uyguladım. Sonra hafif çekik bir şey verilmiş. O yüzden birazcık dışa taşıyorum şöyle. Sonra fırçamın boş tarafıyla diğer tarafını çeviriyorum. Ve şurayı birazcık dağıtıyorum. Sonra Amsterdam renginden şöyle elime alıyorum. Ve üzerine uyguluyorum. Gördüğünüz gibi üzerine şöyle ışıltıyı ekledim. Fakat hafif bir turunculuk görüyorum. Hafif turuncumsu bir renk var. Küçük bir fırçaya şöyle onu aldım. Dediğim gibi hafif açıyorum rengini.
Evet, tam olarak bu rengi istiyorum. Şöyle bir fırça alıyorum ve açık krem bir far alıyorum. Şuraların rengini açıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Göz kapaklarının üzeri daha açık. Tabii onda daha fazla göz kapağı var. Bende daha az var. O yüzden ona dengelemeye çalışıyorum. Ve en son şöyle bir tekrar karıştıracağım. Evet, kirpiği taktım. Kirpiği takınca tabii bir koyuluk oluştu orada yapıştırıcıdan dolayı. Ama bence inanılmaz güzel oldu. Yani kirpiksiz bu makyajı pek düşünemiyorum. Kirpiğiniz uzunsa tabii ki takmayın ama benimki çok uzun olmadığı için, gözükmediği için ben taktım. Pink Ray'nin kaş jelinden tekrar geçeceğim. Aslında hala kaşım aynı şekilde duruyor. Ama ben birkaç saat daha idare etmesi gerektiği için daha da iyi tutsun diye tekrar şöyle bir sabitleyeceğim. Gerçekten yani çok kaş jeli denedim. Siz de görüyorsunuz. Hala deniyorum. Bunun da üstünde bir şey çıkarsa yine tabii ki paylaşırım. Herhangi bir işbirliğim de yok bu arada yani. Gerçekten çok memnunum. Özel günlerde, hatta artık yani günlükte hiç düşünmeden sadece Pink Ray'i kullanıyorum. Bu gözümü de Instagram'da yapıp geliyorum. Evet, Instagram'da kalan göz makyajımı da yaptım. Şimdi biliyorsunuz ben chill yaptığım zaman şu Goddess Glow Bronzer'ı kullanıyorum. Revolution Pro'nun. Yine bununla chill yaptım. Çok hafif birkaç tanesini belirginleştireceğim. Kalemimin ucuna alıyorum üründen ve o şekilde uyguluyorum. Çok mu oldu bu? Muso'nun dudak kalemine uyguladım. Bu 204 numarası. Şöyle bir renk. Tekrar bunun da üzerinden geçelim. Ruj olarak da Beaulis'in Zip It'lerinden 106 numarasını kullandım. Başka da bir şey yapmadım. Şimdi Huda'nın highlighter'ından çok az burun kenarıma ve şuraya uyguluyorum. Tekrar Flormar'ın sabitleme spreyini sıkıyorum.
Ve makyajım bu kadar. Bu arada bir de şuraları concealer'la düzelttim. Böyle daha da keskin bir görünüm verdim. Onun dışındakileri zaten birlikte yapmıştık. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.